Böyle yerlerde bir oraya bir...
Ama gene de
Ama böyle nereye kadar gidecek? Biz çarpmadık ya. Anam kapının kolu uçtu.
kafası
Diyor anam neler oluyor? Aman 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 aman. Ne oluyor? Merhaba arkadaşlar.
Kaç oldu?
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
A few moments later. seventy-five years later. Two thousand years later.
Roblox.
Arkadaşlar Roblox'ta çok güzel bir oyun var. Kaydıkça kayıyorsun. Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar buradan başlıyoruz. Hop. İlla ki oynamışsınızdır bu oyunu. Burada böyle umarsızca bir şekilde kayıyor. Anam vurduk. Anam anam.
Düşüyoruz.
Biz bir tane böyle... Ne oluyor ya, ilk dakikada kaybettik. iki dolar mı? Bu nasıl bir para?
Bir şeyler alalım.
Bu nasıl bir şey? Kızım alacağız. Şimdi biraz kayalım. Arkadaşlar Yusroş bunu <laughs> oynuyor. Bayıldı bu oyuna. Bir tane kapı aldık.
Sen şey bir, bir deli bir delik şey içinden geçeceğiz.
Yanına da böyle bir korumalık. İt deliğin içinden mi geçtin?
Evet. Ondan sonra para kazanacağız.
<laughs> Ana! Anam! Kapının üçte biri gidiverdi. Yandaki korumalar da gitti. Ne olacak şimdi? <laughs> Sakın çarpma. Anam! Çocuk böyle yerlerde bir oraya bir buraya.
Ama gene de para kazanıyoruz.
Aynen arkadaşlar, para kazandıkça <laughs> üstümüzü başımızı daha güzel bir şekilde dizayn ediyoruz. Seyitan Berke burada. Bizi hiç bırakmıyor. Burada.
<laughs> Delikten geçeceğiz.
Kay yavrum. Nereye gitti? Anam oraya gitti. Çarpa çarpa gidiyor.
<laughs>
Alım ça... Ay!
Ondan gene de biz.
Anam. Gene üçte biri kaldı. Anam gitti ya. Oraya bariyere koymuşum. Bunun ne işe etkisi var? Ben anlamadım ki kardeşim.
Aa, Şeytan Berk'e de gittim.
Şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben buradan bir upgrade yapmayı denerim. Tamam mı?
Ben bilmem.
Şimdi burada ne varmış? Ha, nitro. O nitro.
Olur.
Armor diyor. Evet. O biz bunu aldık taktık. Biraz etkisi oldu. Bunun yüz armoru var. Bunun ne var?
Bir de onun altında var.
Bunun yüz elli. iki yüz. Oo, paraya bak.
Bir de altında var.
Kızım şunlar var. Bak bu varmış. Bunun canı yüz elli. Bizimkinin iki katı.
Alalım bence.
Bir dakika, başka ne varmış? Güzel bir şey alalım ya. Koltuk.
Koltuk alalım.
<laughs> Ama bu koltuk çok büyük. Her yere çarpar. iki yüz elli canı var. Bu ne? Oo, birazcık daha paramız olsa bundan alabilirmişiz. dört yüz elli canı var. Çok iyi. Bunu da alabilirmişiz. Çok pahalı. Çok pahalı. Bence bir el atalım. İyi bir para geldiğinde oradan gidelim. Üstümüzü başımızı halledelim.
Bence onun aşağıdaki şeyini alalım.
Kızım.
Şey koruyucu şöyle.
Anam. Anam vurma. Ay ucundan vurdu. Ya bir vuruşta yüzde kırk biri gitti.
Baba baba bak. Şuraya doğru şöyle basıyorsun, o tarafa doğru.
Gitmiyor kızım, yönlendirme yapamıyoruz burada. Burada salıyorsun aşağıya gidiyor böyle. Aa iyi geldik ya. Vay vay.
Deliğin içinden geçeceğiz.
Yusra koltuk var. Deliye düşsün. Deliye düş.
Anam düştü.
Şu oradan çimlere gideceğiz.
Oo! Bak şimdi. Bak şimdi burada. Aa, burası çok güzelmiş. Yusra bomboş yol.
Evet.
Burada basıyorsun gidiyor ya. Otoban gibi. <laughs> Ücretli mi acaba?
<laughs>
Bedava gibi geldi bana.
Paramız çok. Ben para arttırdım baba.
Arttırmışsın kızım. Gördüm bayağı bir arttırmışsın. Basıp basıp <laughs> girmişsin oyuna. Oo, ağaçlara geldik. Vay canına be, nerelere geldik.
Ben sana ne dedim baba?
Çarpma. Anam gitti. Kızım kapının yarısı gitti. Oraya çarpma. Evet devam et. Kalma. Hızlan hızlan.
Hızlan hızlan.
Yusra yavaşladı kızım.
Gazla.
Yavaşladı.
Oğlum gazla.
Yusra koltuğu olan arkadaşa bakar mısın? Yağdırdı gidiyor ya. Arkadan da kırmızı şerit çıkartmış. Bak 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 bak. Evet köy köy geziyoruz arkadaşlar. Çimde de kayıyor bu. Çok konforlu bir şey. Satılıyor. Hepsi burada elli lira. <laughs> Devam et bakayım.
Hepsi burada.
Devam. Oo Yusra. Kızım etrafa bakar mısın? Anam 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 gitme durma.
Baba bak şurada eşekler var bak.
Sakın. Kızım keşke nitromuz olsaydı, basar giderdik hızlandırıcı. Ama böyle nereye kadar gidecek bu çocuk? Yavaşladı iyice. Duracak şimdi, yapma.
Bak mağara.
Ama bir şey diyeyim, vurdu. Ah, o mağaraya girseydik var ya. Yusra nereye kadar giderdik? Ya ne yapıyorsun? Bir geri gidiyor bir ileri gidiyor.
Baba ma mağara.
Durdu bitti. Bitti abiciğim. Daha gitmez.
Şöyle.
Bitti. Durdu. Durdu. Bizi boşa oyalı. Aa! Oo! Bin dolar para verdi, gördün mü?
Ama ben kıskandım.
Ama olur mu? Niye ya? Beni yap, beni iyi yaptın.
Şu bak bak şunun şunun altındaki yukarı çık.
Mutlu olman lazım. O hangisi kızım?
Kızıyorum sana anlamadığında bak şu şu koruyucu diyorum.
Bu mu? Kızım koruyucu taktık zaten bir tanem. Bak üstünde. Şimdi bir saniye.
Kim?
Yusuf'um buradan bu çok pahalı. Bu on beş bin. Bir tur daha yaparsak bunu alabiliriz. İstiyor mu bunu almayı? Koltukta alabiliriz ama koltuğun canı çok az. Ben diyorum ki sana bir tur daha yapalım. E desene para gelsin. yedi yüz dolar para kazanmamız lazım bu elde. Bayağı gitmemiz gerekiyor. Gidemezsek alamayız. Oğlum bir dur vur.
Çarpma.
Biz çarpmadık ya. Anam kapının kolu uçtu. <laughs> Sakın bir yere daha çarpma bak. Hakkımız bitti. Oğlum vurma oraya. Devam et devam et. Bak düz git, sola sağa yapmak yok.
Gazla.
Gazla diyor Yusuf. Anam vurdu. Anam oraya. Ah. <laughs> Yusuf, Yusuf kapının bir parçası kaldı. Vurdu. Aa, o da gitti ya.
Kaç para verdi? Bir, bir daha oynayalım. Bir kere daha girdik arkadaşlar. Umuyoruz ki buradan güzel bir...
Aa, çocuğun kafası çıktı.
Yusra yüzde yirmi sekiz çıkar kızım. Burası çok tehlikeli bir yer.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Oyunda oynarken dedim ki çocuk uzaya uçtu böyle.
Uzaya mı uçtu?
Evet.
<laughs> Anam ters döndü.
<laughs>
Anam perişan etti bizi bu ya. Anam sakın bak bu kadar. Vurma. Allah çarptı. Anam. Tamam, kapı tek parça devam ediyoruz arkadaşlar. Çelik kapı lütfen. Tahta olduğuna bakmayın. Tahta kaplama içi çelik. Çok sağlam. Şimdi. Ana. Çocuğa ne oldu? Oğlum nereye gitti o çocuk? <laughs> Çarpma. Anam anam. Oo, ucundan döndü. İnanır mısınız?
Ama ucundan sürttü.
Gir araya gir. Araya. Ya beni araya alsana ya. Oradan böyle bir dalardık.
Zaten böyle gittik.
Of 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 of. Almadı. Aa, onu alsaydı var ya. Mükemmel olacaktı. Çarpma çocuk. Anam arasından geç. Allah'ım kırdı geçirdi plakaya. Neymiş o ya?
Kırdı, kırdı, kırdı.
Şimdi evet paramız geldi mi? Hemen bir upgrade yapacağız. Ay ucu ucuna yetiyor. Alayım mı almayayım mı?
Al.
Almadım. <laughs> Bu çok pahalıydı. Bunlar boyama işleri galiba.
Ana, ana. Boyama al yabancı.
Kızım çok pahalı. Boyamayı geç. Pahalı nitron almayacağız. Şimdi ben bunu açıyorum.
Aç.
Açtım. Vay be İsra, şuna bakar mısın?
Evet ama şu çitini al, onu istemiyorum ben.
Kızım çit koruyor. Nasıl istemiyorsun? Vurduğumuz zaman çit.
Al.
Arkadaşlar alınabilecek bence en güzel şeylerden birini aldık. Fiyat performans ürünü. Oo. Allah, bu daha hızlı kayıyor. Vurma. Anam vurdu. Ana ya hakkımız gitti. Yüzde yirmi üçümüz gitti çocuğa bak. O ne ya? Yusra <laughs> vurma. Allah gittik. Anam ne olacak şimdi, birazcık gideydik bari ya. Vurdu gitti. Aha gitti. Aha gitti.
Bir şey olmaz.
Bir dakika, sadece armorlar gitti. Şu an hala devam ediyor. Anam neler oluyor? <laughs> Çok güzel ya.
Ya.
Aşağı düş. Beni aşağı alır mısın? Şuraya bir girseydik var ya. Oradan. Vurdu.
Ama
Allah. Aa, takılma.
baba.
Tih be. Efendim canım.
Gene de oradan geçmediğimiz için çimlere gidiyoruz.
Aynen. Devam edelim. Evet hadi bakayım. Bak bir kere de İsroş'uma yaptırmak istiyorum. Bakalım onun şansına ne oluyor? Anam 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 anam. Ne oluyor? Çocuk kusacak şimdi. <laughs> Ay kim vurdu bize? Anam anam. Oho. Allah iki yüzü gördük. Aman yara. Aa, kaçtı ucundan, niye öyle oldu? Allah. <laughs> Ne oluyor? Düz gidemiyor mu? Düz <laughs> Hiç düz gidemiyor biz. <laughs> Çok iyi ya. <laughs>
<laughs>
Birazcık normale dönüyor gibi olduk. Şimdi tekrardan anam başladık. Allah Allah. <laughs> Ay çok iyi. Sakın burada kalma bak. Bu kadar geldik. Yavrum ileri git. İleri git. Durma. Durma ne olur durma ya. Ama iyiydik. Aa gidiyor mu? Gitmeye çalışıyor. Kaldık. Aa iyi geldik. altı yüz. Hüsroş'um bunu sana veriyorum. İleri git kızım. Bu Hüsroş'un şansı. Hadi bakalım. Anda başladık. İleri basınca gitmiyor kızım. Serbest bırak. Serbest bırak gitsin. Anam vurmadı. Aha da vurmadık. <laughs> Ohohoho, Seyit, Seyit Berke'ye bak neler yapıyor. Bak bak. O da gitmiş bu diyor. Aa vurma. Ay gitti her şeyimiz elimizden. Vurma. Anam Hüsroş'um. Ama bu çok sağlammış arkadaşlar. dört yüz elli canı var. Büyük ihtimal üç dört çarpmayla gidiyor elden ama devam ediyor. Evet Yusroş'um basıyor gaza. Ana düştü. Vay Yusra nereye girdin kızım böyle? Burası sıraat arkadaşlar. Burada bırakıyorsun otomatik vites kendi gidiyor, tamam mı? Akıllı bilgisayara verdik. Dönüyor. Dünyamız döndü resmen. Yusra neler yapıyorsun? Anam anam anam. Aa! <laughs> Oo, in aşağı, sal aşağı, sal. Yusra kızım seni tebrik ediyorum. Ben beş altı kere bir şey oynadım. <laughs> Sen bir kere de buraya geldin ya. Sakın çarpma. Çarpma canım. Kıvır oradan. Bak böyle al aşağı geriye doğru sonra sola sağa çek. Ne oluyor? Durma.
Durma.
Yavrum ileri gider misin? İleri git. Kendini sal. Doğaya bırak kendini. Gitsene canım.
Gidiyor.
Kızım gitmiyor. Yavaş gidiyor. Anam o ağacı çarpma. Tamam. Bak burası, burası düz bir yol. Buradan gidiyorsun tamam mı? Bas gaza. Vay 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 vay. Yusra bayağı iyi geldin kızım ya. Yusra bak şurada kırmızı var. Onu gözüme kestirdim. Çarpma. Çarpma sakın. Anam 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 anam. Hayır ya, buraya gelince yavaşlıyor gibi hızlandırdı. Bir sağa mı gideceğiz bir sola gideceğiz abicim. Düz gidemiyor musun sen? Devam et. Bitti. Yusroş'um gitmiyor kızım tuşa basınca. Keşke gitseydi ama gitmiyor. Yavrucuğum git.
Gidiyor.
Yusra oraya girmen lazım. Oraya girmen lazım. Oraya bir dön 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 dön. Hayır ya kaçırdık. Allah. Bir dakika. Aha. Aha ilk defa alacağız. Hadi. Hayır ya. İleri git ne olur.
Ne olur.
Aa, Yusra ya. Abire sıfıra inince duracak. Git git git. Hayır duracak şimdi ya. Yusra kaç para aldın kızım biliyor musun? Tam tamına iki bin beş yüz dolar para aldın. En yüksek parayı sen yaptın kızım.
Çakalım bence. Çakalım.
Çak tebrikler. Vay Yusra'cığım harikaydı. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir kar oyunu oynadık. Kaydık kaydık. En iyisini Yusra'cığım yaptı. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapıyoruz kızım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.